Panik havası başında da söyledim aslında belki birkaç gün daha da yükselerek gidecek. Benim buradan yine sizin aracılığınızla duyuracağım ya da duyurmayı istediğim en önemli şey panik olmasınlar. Önlemler çok basit. Her hasta öksüren, tıksıran, başı ağrıyan hastaneye gitmesin. Biraz önce vurguladığım çünkü hastaneler de kapasite dolup taşacaktır ve hastanelerde ek yapılacak bir şey yok çok yüksek ateş yüzde yani dediğim gibi çok yük, yaşlı hastalar, solunum yetmezliği gelişen hastalar, nefes darlığı gelişen hastalar, biraz önce söylediğim kronik başka hastalığı olan akciğer yetmezliği, böbrek, karaciğer yetmezliği olan hastalar e, tedrici olarak kötüleşirse hastaneye gidebilir ama daha genç yaş grubunda sadece bir miktar ateşi yüksek, boğazı ağrıyor kişiler evde bizim eskiden de uyguladığımız bol su alarak, bol sıvı içerek, nane, limon, ıhlamur, belki takviye bir takım şeyler yiyerek, beslenmesini düzenleyerek, evden çok da çıkmayarak, dinlenerek, doğal beslenerek ve ateş düşürücülerle bunların altından kalkabiliyorlarsa sağlık kurumlarına gidilmesin. Çünkü sağlık kurumlarında zaten bu biraz önce bahsettiğim riskli gruplar, solunum yetmezliği, zatürre gibi olan hastalar dışında çok fazla yapılacak bir şey yok. Sağlık kurumları buna hazır mı? Dediğim gibi yavaş yavaş geldiği için kurumlar buna şimdilik hazır ama bütün herkesin hastanelere gitmesi noktasında ne çalışacak sağlık personeli sonuçta şunu da unutmamak lazım hmm. sağlık personelinin de ailesi var hmm. onlar da eve gidip geliyorlar ve belli enerjileri var o yüzden hasta olan kişiler evde kalması ve onların kendi yöntemleriyle çok fazla dışarıya çıkmamasını öneriyoruz solunum yetmezliği olan nefes darlığı olan kişilerin ve yaşlı kişilerin hastaneye yönlendirilmesi önemli bol el hijyeni Sık sık el hijyeni yine vurgulayacağım diğer şeylerden bir tanesi.